Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ülker'i inceleyeceğiz. Ülker'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene Temmuz ayında yüz seksen sekiz seviyesini görmesinin ardından zigzag şeklinde net bir düşüş trendi başlatarak hissedeki geri çekilmelerin doksan dokuz seviyesine kadar sürdüğünü görüyoruz. Zirveden yüzde elliye yakın değer kaybı, burada oluşan desteğin ardından gördüğünüz gibi de kısa vadeli yine zigzag şeklinde ana trend çizgisine doğru bir yükseliş kaydetmeyi başarıyor. Ancak yüz yirmi iki seviyesine kadar yükselse de buradan oluşan satışlarla tekrardan kanalın içine düşüyor. Bir miktar negatif fiyatlama yüz onda destek buluyor ve destekten gelen alımlarla da birlikte şimdilik yukarı yönlü hareketlerini sürdürmeye çalıştığını görüyoruz. Aslında Cuma günü gün içi yüz on beş yetmiş seviyesine kadar çıkmıştı. Dikkat edin, tam trend çizgisine denk gelmesiyle birlikte oluşan satışlarla yüz on dört seviyesinden günlük kapanışını gerçekleşti arkadaşlar. Zaten burada daha önce de bakın burada yine satışıyor. Burada bir tuzak oluşuyor. Tuzak sonrası tekrar satışlarla da geriliyor. Aslında bu ana trend çizgisini birçok test etmiş. Şu anda da her ne kadar pozitif bir sinyal oluştursa da yüz on beş kısada önemli olacak arkadaşlar. yüz on beşin üstünde kalır, yani düşüş kanalının dışına çıkabilir. Fiyatlama yapar. Direnci aşarsa da artık düşüş trendi bittiğinden dolayı net bir yükseliş trendi başladığını konuşuyor olacağız. O yüzden arkadaşlar kısaca alsatçı trade eden arkadaşlar veya gün içi işlem yapan arkadaşlar isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden yüz on dört yüz on üç seviyelerinden alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte çok fazla beklemek istemiyorsanız her zamanki gibi desteğin bir kademe altına, yani yüz sekiz seviyesine stop loss koyarak işleme gelebilirsiniz. Buradan işleme girecek arkadaşlar, çok kısa vade işlem yapan arkadaşlar için söyleyeyim. yüz sekiz seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul edip işleme girebilirler. yüz on beşin üstünde kalırsa bekleyin. Düşüş kanalı kırılmış olacak. Bu kırılımla beraber ilk etapta daha önceki tepe noktası yani yüz yirmi iki direnci hedef olacaktır arkadaşlar. Bu da size kısada yüzde ona yakın bir kar marjı bırakabilir. Buradan alanlar isterse buradan satabilir. Ancak direnç geçilirse yükseliş hareketi devam edecektir. O yüzden ilk dirençte kar realizasyonu yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Burada direnç geçilirse bu devam eden Temmuz ayından beri devam eden düşüş kanalı bitmiş olacak. Düşüş kanalı bitmesiyle de birlikte artık bir yükseliş hareketi takip ediyor olacağız. O yüzden yüz yirmi ikinin üstünde yükseliş hareketi yüz kırk beş yüz elli seviyesine doğru devam edebilir. Satıp satmamak, dirençten pozisyon kapatıp katmamak tamamen size kalmış arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken yüz on beş üstü pozitif, İlk etapta yüz yirmi iki nokta beş hedef olur. Direnç geçirirse yükseliş hareketi orta vadede yüz kırk beş elli seviyesine doğru sürecektir arkadaşlar. Burada geri çekilmelerde buradan almak istemiyorsanız isterseniz yüz on seviyesi gelirse de doksan dokuz yüz seviyesinden de kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan düşüş trendinin kırılması ve bir yükseliş trendinin başlaması. Yükseliş trendinin başlaması da yüz yirmi iki direncinden geçiyor arkadaşlar. Direnç üstünü günlük kapanışlarda ilk etapta yüz otuz üç yüz otuz dört, devamlı yüz kırk beş yüz elli seviyesi hedef fiyat olacaktır. Bu düşüşün düzeltmesi buralarda sonlanabilir. Eğer ki yüz ellinin üstüne kalırsa da uzun vadede tekrardan Temmuz ayındaki yüz seksen sekiz seviyesi de hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bu iki direnç önemli. yüz ellinin üstüne kalamazsa tekrardan bir geri çekilme, şuradaki gibi kar realizasyonuna bir düşüş görmemiz mümkün olabilir arkadaşlar. O yüzden yüz elli yükseliş hareketini yani yüz seksen sekize gitmesi için önemli olacak. yüz elli geçilir üstünde kalabilirse uzun vadede yüz seksen sekiz seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Ülker'de son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.